Anılarla Atatürk programının bu akşamki konuğu Sayın Nuri Ulusu. Nuri Ulusu on iki yıl Atatürk'ün hizmetinde bulunmuş ve bu şerefli hizmete ilişkin anılarını bu akşam bizlere anlatacaklar. Efendim buyurun, e, sizi dinliyoruz.
Sene bin dokuz yüz yirmi yedi. İstanbul'da bulunan üçüncü Kolordu Kumandanı Şükrü Naili Paşa'nın delaletiyle Ankara'ya gönderildim. Kalemi mahsustan bir memur refakatiyle bir Haziran günü Çankaya'daki Atatürk'ün evine gittim.
Yani Atatürk Köşkü demek istiyorsunuz.
Efendim, köşkü demek istiyoruz fakat Atatürk evimiz tabir ederdi. Bu bakımdan ev diyorum.
Ha, köşk tabirini...
Daima evet bizim evimiz, bizim ev, ev der, köşk demezdi.
Evet. Evet.
Esasen köşk kelimesiyle beraber saray kelimesini de sevmezdi. Sarayı da sevmezdi. Atatürk evine girdim. Siyahi Nesip Efendi beni karşıladı. İçeriye ofise aldılar. Bir kahve ikram ettiler. Atatürk'e söylemişler. Geldi. Nuri ismindeki çocuk demişler. Üç dört günlük bir rahatsızlığı varmış. O gün şifaya bulmuş. Beni kuledeki oda, kuleli oda denen yukarı kattaki odada kabul ettiler. Tazimle eğildim, selamladım. İsmimi ve doğum yerimi sordular. Müsaade buyurdular, çıktım. İstirahat buyursun demişler. O gece istirahat ettim. Ferdası günü işe başladık.
Evet ve on iki yıllık hizmet böylece ölümüne kadar devam etti.
Başlıyor. Bir ay sonra İstanbul seyahati.
Evet.
İlk defa, ilk İstanbul seyahatidir. Sene bin dokuz yüz yirmi yedi Temmuz birinci günü Dolmabahçe Sarayı'na içeri girdik.
Evet. E peki Ankara'da hatıralarınız yok mu?
Şimdi Dolmabahçe'kinden anlatayım size.
Buyurun.
O sene zarfında sofrada bir akşam Atatürk demokrasi ilan ediyorum dedi bu sene.
Tarih bin dokuz yüz.
yirmi yedi Ağustos Eylül ayları içindedir tahminim. Bu akşam sofrada demokrasi ilan ediyorum.
Evet.
Bir ara sofracılardan, sofraya hizmet edenlerden kimse bulunmadı. Zil çaldı. Arkadaşlar geldiler. Yahu demokrasi ilan ettikse bize bir kadeh rakı verecek insan yok mu?
Evet.
Dediler. Bundan on sene sonra dokuz yüz otuz yedi gene buna müteallik bir hatıram var. Onu da bu vesileyle anlatayım.
Evet.
Florya Deniz Evi'ndedirler. Yeni yapılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi binasının plan, resimleri Dolmabahçe Sarayı'nın üst katında Süfera Salonu tabir ederler. Orada galeri halinde tanzim edilmiş. Onu görmeye gittik. Nuri Conker ve Küçük Ülkü ile beraber dolaştılar.
Evet.
Planları tetkik ettiler. Bir tanesinin üzerinde durdular. Ötekilerden buna da bir ilave olsun. Ön cephesine bir reisi cumhur, bir de başvekil dairesi ufak tertipte icap eder. Büyük Millet Meclisi gece geceli gündüzlü çalışmak icap ederse burada bulunabilmek için, istirahat edebilmek için ufak çapta bir Riyaseti Cumhur Dairesi ile Başvekil Dairesi'ni önerdiler.
Evet.
Daha sonra salonun bir kenarına çekilip büyük toplantı salonundan gayrı iki veya üç küçük salon daha yapılsın. Bir gün bizim memleketimizde de demokrasi idaresi teessüs edecektir. Partiler olacaktır. İşte o partiler kendi aralarındaki grup toplantıları bu küçük salonda yapacaklardır.
E, efendim burada Atatürk'ün sözünü ettiği herhalde çok partili demokrasi olacak. Aslında de, Atatürk biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmide demokrasiyi ilan etmişti. Herhalde sizin hafızanızda kalan şekliyle çok partili demokrasiye geçişi kastetmiş olacak.
Sene bin dokuz yüz yirmi sekiz. Birer sene atlayaraktan geliyorum.
Yani harf inkılabı. Evet.
Bir hatıra. Yeni Türk harflerinin kabulü.
Evet.
İstanbul'da gene Süfera Salonu'nda tahta konmuştur. Dil erbabı çalışıyorlar. Fakat Atatürk bizzat nezaret etmek suretiyle yirmi sekiz harften ibaret olarak yeni Türk harfleri kabul edildi.
Şimdi yirmi dokuzdur. Yumuşak G.
Evet.
G'nin üstüne bir aksan konmuştur, yirmi dokuz oldu. O zaman yirmi sekizdi. Yeni Türk harfleri kabul edilmiştir. Fakat meclise girip kanuni kesbetmemiştir.
Evet.
Bu arada Köşkte Yaverlik Dairesi'nde
Evet.
Riyaseti Cumhur müstahdemlerine ders vermek için başta kendisi baş öğretmen olmak üzere muavini rahmetli Yaver Şükrü Bey ve sınıf öğretmenleri de ben ve benim gibi üç dört arkadaş. on beşer kişi taksim edildi. Sıralar geldi Yaverlik Dairesi'nin önüne. Tahtalar geldi. on beşer kişi. Talebelerimizi aldık, derse başladık. on beş günde devam ettik, öğrettik.
Evet.
Maalesef ben bu on beşten on üç tanesini öğretebildim.
on beş kişi, evet.
Birisi siyahi Nesip Efendi yaşı itibariyle öğrenemedi. Diğeri de geri zekalı Bekir Çavuşumuz vardı.
Evet.
Bunların ikisini öğretemedi.
Evet.
Bundan birkaç gün sonra Atatürk Cumhurbaşkanlığı Bando Şefi Miralay Zeki Bey'i çağırttı. Köşkün kapısının önünde bir masa koydular. Zeki Bey geldi. Yeni Türk harflerinin bana bandoda çalınacak şekilde burada derhal notayı alıp bandoda çaldırabilir misin? Emredersiniz paşam dedi. Hemen notayı yaptı. Bando bir taraftan geldi. Teksir edildi çocuklara, bando muzikacılarına verildi. Başladı bando. Şu şekilde. A, O, U, I, E, Ö, Ü, I, B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Emir buyurdular. O zaman Ankara'da bulunan iki bando, birisi Cumhurbaşkanlığı, birisi Tümeni'dir. Meclis bahçesinde ve Kızılay'da. Çalacak akşamları dört buçuktan altıya kadar halkın kulağına bando vasıtasıyla yeni Türk harflerini sokacaksınız. Bando vasıtasıyla dedim. Yani yeni Türk harflerini halkın dairelerden çıkacak, işlerinden çıkacak, dinleyecekler. yirmi sekiz harften ibaret olan o yeni alfabeyi kulağından dolduracağız. Gayemiz budur dedi.
Evet. Herhalde kısa sürede Türk harflerinin öğrenilmesinde bu marşın etkisi olmuştur zannediyorum.
Ankara'da bilhassa çok olmuştur.
Evet.
Esasen hatta zatında çok kolaydır.
Evet, tabii. Siz e, daha çok sofra hizmetinde, ilk zamanlar sofra hizmetinde bulundunuz.
Evet, bulundum.
E, sofrada duyduklarını, dinlediklerinizden anınızda kalan.
Şöyle bir hatıram var. Efendim bir akşam sofrada misafir olan beylerden birisi paşaya şöyle bir teklifte bulundu. Paşam müsaade eder misiniz, bir şey arz edeceğim. Buyur dedi. Sizi kaydı hayat şartıyla, eski tabir bu. Yani temelli demek. Reisi Cumhur olmanız için meclisten bir kanun çıkaralım. Gözleri çakmak çakmak, kaşları kalktı, sinirlendi. Sinirlendiği zaman ekseriyetle o hale alır. Şimşek çakar gözünden, bakılmaz. Hatta zatında sahil günde bakılmazdı ya.
Evet.
Fakat böyle hiddetlendiği, kızdığı, sinirlendiği zaman gözleri şimşek çakarcasına. Beni Mısır Kralı Faruk, Arnavutluk Kralı Zogo'ya mı benzetmek istersiniz? Bu cevabı verdi.
Evet.
Ve sofrada bir sükunet, söyleyen de pişman.
Evet.
Nasıl özür dileyeceğini şaşırdı. Mevzu sonra tekrar değiştirir.
Evet.
Ekseriyetle böyle yapardı.
Ee,
Yani böyle bir hal olursa derhal döner, bir sofraya ahengini bozmamak için mevzuyu değiştirirdi.
evet. Ee, kütüphaneye sık sık gelip çalışıyordu tabii. Siz de kütüphanede bulunuyordunuz. En çok hangi kitapları isterdi yahut da ne, nasıl çalışırdı?
Çalışmalarını yakinen takip ederdim.
Evet.
Her gün ne çalışıyorsa yakinen takip ederim. Zira akşamüstü sorar.
Evet.
Ben bugün neye çalışmıştım, neresiydi? Takip etme ederdim böyle.
Daha çok ne tür kitaplarla ilgileniyordu?
Efendim, tarih hassaten. Atatürk çok tarih, tarihi çok iyi bilirdi.
Evet.
Çok tarih eserleri okumuştur. Ondan sonra dil mevzuuna girdik. Dil üzerinde son senelere kadar meşgul oldu.
Evet.
Aritmetik, geometri terimleri üzerinde. Bunu tahtada bana dikte ettirir. Tam yenileri efendim, eski istilaları anlayamazsınız.
Yenileri tabii. Evet.
Murabba, müstatil, zaviye, zaviye kaime, zaviye münferice, müselles, mütesel, adla. Bunları şimdiki nesil bilemez, anlayamazdı zaten.
Evet.
Fakat şimdi toplam, çıkay, çarpay, böley.
Bunları e, teker teker kendileri mi bu kelimeyi buluyordu?
Evet efendim, teker teker.
E, çarpma olsun, müstatil yerine kare olsun gibi.
Evet efendim, teker teker bunların üzerine hassatan durmuştur, teker teker. Mesela eski tabirle amali arbaa bana tahtada yazdırıyor Serhavut. Amali arbaa yaz, yaz. Ondan sonra dört işlev altına. Daha altına kara cümle. Kendi tabiridir bu. Anadolu'da halen bu kelime söylenir diyor o tarihte. Bilafasıla kırk sekiz saat çalıştığını biliyorum.
Evet.
Bu müddet zarfında yarım saatte bir kahve içer. Acıktığı zaman bir bardak ayran, iki dilim ince kızarmış Fransızcala.
Evet.
Doğu'da bir üniversite yapılması hakkında bir fikri vardı. Bunun planlarını getirtti. Harita üzerinde tatbikini hassaten üzerinde durdu. kırk sekiz saat uyumamacasına. Müteakip sene doktor, hastalığın başlangıcında doktorların ısrarla hastalığının tevkif edilebilmesi için mutlak suretle istirahate muhtaç olduğunu söyledikleri halde Hatay davası vardı o seneler.
Evet. Evet. otuz yedi yılları yani.
Hatay davası vardı. Mersin'e gitti. Yarım saat resmi geçidi takip etti. Ayakta durmak suretiyle. Zamanın ileri gelenleri, paşam dünyayı ateşe veririz. Bir hadise Hatay için çıkarmayalım. Bir tek kurşun atacak halleri yoktur diyor. Bir tek kurşun atacak iktidarları yoktur. Evet, kırk birde görülmüştür.
Evet, Almanya'ya e, kayıtsız şartsız.
Aynen. Bir tek kurşun atamamışlardır Maginot hattından Almanlara karşı.
Evet, Atatürk'ün ileri görüşlülüğü tabii. E, siz son günlerde de yanındaydınız tabii.
Efendim son günlerde yanındaydım. Hatta müdavim doktorlar hemşire, hasta bakıcı getirtmek arzu ettiler. Benim çocuklarım bize öyle tabir ederdi. Büyük beylere de ederdi. otuz beş kırk yaşındaki insanlara da çocuk derdi.
Evet.
Bize benim çocuklarım bana daha iyi bakarlar. Hemşireye de, hasta bakıcıya da lüzum yoktur.
Evet.
Haziran'ın birinci günü otuz sekiz senesi İstanbul'a geldik. Savran'a yatı gelecek. Önceden planlarını görmüştür, resmini görmüştür. Biz de biliyoruz. Kemani başlı derler ona.
Evet.
Saray burnundan gördüm geminin böyle kemane başını. Hemen kütüphane, paşam Savarona geliyor dedim. Heyecanla kalk, bekliyor. Arzu ediyor bir an evvel girsin. Gemi demirledi. Kendisi de motora bindi, gemiye girdik.
Evet.
İstirahat buyurdular. Dolaştılar. Epey müddet kaldık.
Evet. Peki efendim, çok çok teşekkür ederiz bu e, hatıralarınız için.
Hizmetinde bulunmakla iftihar ettiğim o büyük insanın hatıralarını bana nakletmek fırsatını verdiğiniz için ben de size çok teşekkür ederim.
Anılarla Atatürk programının bu bölümünde bu akşam Atatürk'ün kütüphaneciliğini yapmış Nuri Ulusu'nun anılarını dinlediniz. Hoşça kalın.